Oradan kişi sahibe, Mevla'ya açılan bir kapı bulur. Çünkü varlığımızın topraktan gelen yanı bir süre sonra toprak olacakken, özdeki yanımız Allah'ın emrinden olan bir ruh üzerinden üflenmiştir. Ve yine Rabbine dönecektir. Biz ona aitiz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunu söylerken de şöyle bir şey demiş gibi olmayayım. Yani Cenab-ı Hak'tan bir parçayız ve Cenab-ı Hakk'a o parçamız geri dönecek. Allah'tan kopan bir bütünün bir cüz'ü gibiyiz. İçimizde tanrısal bir parçacık taşıyoruz ve sonra Allah'a geri dönecek. Haşa! Allah öyle parça parça kendisinden cüz dağıtan bir kudret değil. Allah'ın emrinden olan bir ruh üzerinden bize üflenmiş. Çünkü biliyorsunuz ruha dair soruyu getirip o zamanki Yahudilerden öğrendikleri gizemli bir soru olarak Resulullah'a sordular. Dediler gidin ona ruhu sorun, bilemez. Geldiler Resulullah'a ruhu sordular ve Zülkarneyn'i sordular, başkaca sorular da sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yakında vahiy gelir, yarına öğrenir söylerim ümidiyle yarın gelin söyleyeyim dedi. Yarına kadar bekledi, bekledi, gelen giden olmadı. Ertesi gün geldiler, hani cevap? Dedi ki olmadı, yani bana bilgi gelmedi. Daha sonra, daha sonra, daha sonra. Böylece araya zaman girdi. Ve sonra gelen ayetlerde Cenab-ı Hak Resulullah'a وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا. Hiçbir şeye ben yarın bunu yapacağım demeyesin. Ne diyesin? İlla en yeşâ Allah. Ancak Allah dilerse diyesin. Böylece kendisine gelen vahiy bilgisinin böyle çantada keklik hazırda her istediğinde onun erişime açık olmadığını, Hak Teâlâ'nın inisiyatifinde olduğunu, Allah dilerse vahiy meleğinin yani Ruhul Emin'in yani Ruhul Kudüs'ün gelebildiğini Cenab-ı Hak Resulullah üzerinden bize öğretti. Müfessirler diyorlar ki Hz. Cibril Emin uzun bir aradan sonra gelince Resulullah demiş ki yani biz bayağı özlettin kendini.
O da şu ayeti getirmiş: وَمَا نَتَنَزَّلُ اِلَّا بِأَمْرِ رَبِّكَ. Biz Rabbinin emri olmadan asla inemiyoruz. Yani öyle kendi keyfime göre ineyim, bir aşağı gideyim, kolaçan edeyim, dolaşayım, bir Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem uğrayayım, özlemiştir, epeydir uğramıyorum. Böyle bir şeyimiz yok bizim. Kendimizce inemiyoruz. Allah'ın emri olmadan inemiyoruz. Lehu ma beyne eydina, önümüz de ona aittir. Ve ma halfena, gerimiz de ona aittir. Belli ki öne doğru da geri doğru da gidebiliyorlar. Yani bunu zamanda ileri geri gibi de düşünebilirsiniz. Önümüz de ona ait, gerimiz de ona ait. وَمَا بَيْنَ ذَٰلِكَ. Arası da, arayüzde de bir alan var. وَمَا بَيْنَ ذَٰلِكَ. Arası da ona ait. Biz kendimiz kendimizce hareket edebiliyor değiliz. Getirdiği ayetlerde dedi ki sakın ha yarın için herhangi bir şeye ben kesinlikle yapacağım demeyesin illa en yaşa Allah. Sonra da soruların cevabını getirdi. Peki ruh nedir? وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ. Gelen cevapta Cenab-ı Hak dedi ki قُلِ الرُّوحُ مِنْ اَمْرِ رَبِّي. Ruh Rabbimin emrindendir. Allah'ın emrinden olan bir şey. Nice bir şey Allah'ın emrinden olan. Ayet şöyle bitiyor. وَمَا اُوتِيتُمْ مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. Size ilimden yana çok az şey verildi. Yani bu kadarını bileceksiniz. Ruh Allah'ın emrinden olan bir şeydir. Cenab-ı Hakk'ın emri ile var olmuş olan bir şeydir. Allah'ın bir parçası, Cenab-ı Hakk'ın yapı taşı gibi bir şey değil. E peki Cenab-ı Hak ona niçin ruhum diyor? Bize nasıl kulum diyorsa ona da ruhum diyor. Aidiyeti dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a. Nitekim ruhum dediği Hazreti Ruhul Kudüs'ü yani Cibril-i Emin'i Hazreti Peygamber'e gönderdi, diğer peygamberlere gönderdi. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Hazreti Meryem'e gönderdiğini de söylüyor. فَاَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا. Biz ruhumuzu Meryem'e gönderdik. Orada da ruhumuz diyor ve ruhumuz dediği varlık Hazreti Meryem'e geliyor. Nasıl görünüyor? فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Düzgün bir beşer olarak temessül ediyor, şekil alıyor. Hazreti Meryem görünce karşısında düzgün bir adamı Çekiniyor, korkuyor. Diyor ki kâlet, dedi ki Meryem, inni a'udhu birrahmani minka. Ben senden Rahman'a sığınıyorum. İn kunte takiyya. Sen de eğer Allah'tan korkuyorsan sakın bana ilişme diye korktu Hazreti Meryem. Hazreti Cibril Emin'in Hazreti Meryem'e gelişindeki murat ne? Hazreti Cibril Emin konuştu. Cenab-ı Hakk'ın ruhumuz dediği varlık konuştu. Dedi ki innema ana rasulu rabbiki. Ben senin ancak Rabbinin bir elçisiyim. Yani başka bir şey değilim. Eğer Allah'ın kendisi olsaydı ben Allah'ım derdi. Allah'ın ruhuyum, ben kendisiyim. Hayır, ben ancak Rabbinin elçisiyim dedi. Niçin gelmiş? لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا. Sana tertemiz bir çocuğu hibe etmek üzere geldim. Dolayısıyla orada da bir üfleme var. فَنَفَخْنَا ف۪يهِ مِنْ رُوحِنَا. Cenab-ı Hak ruhumuzdan Meryem'e üfledik diyor. Tıpkı Hazreti Adem'in yaratılışında ruhumuzdan فَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي dediği ifadenin aynısı. O yüzden Cenab-ı Hak Kur'an'da benzetir. Der ki اِنَّ مَثَلَ عِيسَى عِنْدَ اللّٰهِ كَمَثَلِ آدَمْ. İsa'nın Allah katındaki durumu Adem'inki gibidir. Berikini halakahu min turabin, topraktan yarattı, oldurdu, ruhundan üfledi. Aynı şekilde Hazreti Meryem'de de ruhunu gönderip, ruhum dediği o emrinden olan varlığı gönderip üfledi ve Hazreti Meryem'de Hazreti İsa aleyhisselam oluştu. Demek ki bizim yaratılışımızda topraktan öte Allah'ın o emrinden olan ruhtan üflenmiş bir öz varlığımız söz konusu. Bu kadarını bilebiliyoruz.